Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye elimizden geldiğince 7/24 video üretmeye, haber üretmeye, Instagram'da da paylaşmaya devam ediyoruz. Kamu işlerinin hizmet zammını Uygar Kipeli hesapladığı bu hesap için ona teşekkür ediyoruz arkadaşlar. 2021-2022 arası kamu çerçeve protokolüne ilk kez giren yeni madde hizmet zammı maddesi yıllık 7 TL olarak ve KYK ile kadroya geçen işler için de 2 Nisan 2018 itibariyle dikkate alınarak uygulamaya girmişti, hatırlarsınız. 2023-2024 arası kamu çerçeve protokolüne bu maddede iyileştirme yapılarak yıllık 7 TL'den 15 TL'ye yükseltilmiştir. 1 Ocak 2023 itibariyle yeni toplu iş sözleşmeleri yürürlüğe girmesi adına iş yeri toplu iş sözleşmeleri TÜHİS ile sendikalar arasında imzalanması gerekmektedir. 2023 2 Ocak 2 Şubat 2 Mart 4 yıl 28 TL olarak ödenen hizmet zammı yeni dönem 15 TL'den brüt fark hesap edildiğinde 4 yıllık hizmet zammı 60 eksi 28 eşittir 32 TL brüt, net ise 21 lira 52 kuruştur. Ocak 21 lira 52 kuruş net, Şubat 21 lira 52 kuruş net, Mart 21 lira 52 kuruş net. 21 lira 52 kuruş çarpı 3 ay 64 lira 56 kuruş nettir. 2 Nisan 2023 tarihinde hizmet yılı 5 yıl olacaktır. 2 Nisan 2019 1 yıl, 2 Nisan 2020 2 yıl, 2 Nisan 2021 3 yıl, 2 Nisan 2022 4 yıl, 2 Nisan 2023 5 yıl. 2 Nisan'da ödenen eski 7 TL hizmet zammı maddesi yani 5 yıl çarpı 7 TL 35 TL brüt olan tutar 2023 yılında 5 yıl çarpı 15 eşittir 75 TL yükseltilmesiyle aradaki fark brüt 40 TL ise neti 26 lira 90 kuruş olmaktadır. 2023 Nisan 26 lira 90 kuruş net fark. 2023 Mayıs 26 lira 90 kuruş net olarak yeni dönem toplu iş sözleşmesi yeni kamu çerçeve protokolü süresine kadar bu tutardan 15 TL'den uygulanmaya devam edecektir. Hesaplamalarda %20 gelir vergisi kesintisi yapılmıştır. Bilgilerinize diyor. Bu hesaplama için Uygar Başkan'a teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi Instagram'da da takip edin. Linki videonun altına ekledim. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası Türkiye'nin en iyi Instagram kamu işleri adına Instagram sayfası. Oraya da tıklayın gelin arkadaşlar. Tabii ki kanalda abone olduktan sonra. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.